MEDİPOL Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Abdurrahman Babacan şu an hattımızda. Sayın Babacan, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar İsmail Bey, hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi e, Azerbaycan-Ermenistan arasındaki e, Ermenistan tarafının başlattığı gerilimle biz başlayalım e, isterseniz. Ama Doğu Akdeniz'le ilgili e, sorularımız ayrıca olacak. E, çatışma başladıktan sonra Rusya'nın e, durduğu yer, Rusya'nın tavrı hep konuşuldu, yorumlandı. Nihayetinde Rusya Moskova'da bir masa kurdu. O masada çok fazla yirmi dört saatte zannedersem sürmedi. Masa devrildi, ateşkes ihlal edildi. Yine Ermenistan tarafında. Genel bir değerlendirme almak istersek Sayın Babacan e, neler söylersiniz?
<clears throat> Evet İsmail Bey, e, şunu söylemek lazım. E, evvela burada Sovyetlerin dağılmasından itibaren e, başlayan, e, özellikle e, TÜRKİYE ile e, Güney Kafkasya arasında ve Türkiye Cumhuriyetler arasında doğrudan bir bağ kurulması, doğrudan bir hat, e, sınır çekilmesi ve burada e, hani o çok meşhur tabirdi, doksanların tabiri, e, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne e, olan e, bir e, ideal, öyle diyelim, bir vizyon.
Hı hı.
E, bu vizyonun e, devamı e, ve e, nihayetinde e, Türkiye'nin e, Özal dönemi politikalarını da, hatta işte daha evveli var bunun, e, Demirel dönemi politikalarında da Demirel'in e, bir takım söylemleri vardı ama asıl Özal e, bu işin e, şeyini, e, lokomotif e, öncülüğünü yapıyordu. E, yani bu e, ideal, bu vizyon ilk defa e, Karabağ Savaşı çıkartılarak, e, bölge dinamitlenerek, e, bölgesel e, ve emperyal güçler tarafından yapılarak yapılan bir operasyon e, halinde e, bu e, idealin, vizyonun tam ortasına bir bıçak, bir hançer saplandı ve Karabağ Savaşı e, böyle çıkarıldı. Onu hatırlamak lazım, oradan başlamak lazım. Yani e, burada emperyal bir politikanın bölgesel yansıması var. Bir başka tarafıyla Güney Kafkasya üzerinden yansıması var. Bunu bir defa kodlamak lazım. İkincisi, bu son yaşanan hadiselerle alakalı e, meselenin ekonomi politik tarafı, yani enerji jeopolitiği üzerine de biraz değinmek lazım. Zira biliyorsunuz bir taraftan Adriyatik dedi, dedik, Çin Seddi dedik, e, Pasifik bölgesi üzerinden Çin'in e, bir kuşak bir yol projesiyle e, geliştirmek istediği yeni bir ticari e, yol var, ticaret ağı var ve bu ticaret ağında hem Kafkasya'nın hem de Türkiye'nin e, durduğu rota, e, bulunduğu yol oldukça önem arz ediyor. Ee, Burada da e, özellikle e, enerji meselesiyle alakalı Doğu Akdeniz'de yaşadığımız hikaye de böyle, Güney Kafkasya'da yaşadığımız hikaye de böyle. Enerji meselesiyle alakalı Avrupalı bazı emperyal devletlerin geçmişinden beri emperyal güdüleri olan ve bu hülyaları hala sürdürme peşinde heveslisi olan, başta Fransa'nın e, öncülük ettiği bir blok Avrupa içerisinde enerji bağımlılığını e, azaltmak, hatta mümkünse e, önümüzdeki orta vadede, yani yirmi otuz yıllık işte, dilim içerisinde e, bir Avrupa e, enerji ihracatçısı e, konumuna gelme gibi bir hülya taşıyor. E, Doğu Akdeniz'deki gerilimlerin, işte Yunanistan'ın bir taraftan Türkiye üzerine kışkırtılmasının, Güney Kıbrıs'ın burada aparat olarak kullanılmasının, bir diğer tarafta Güney Kafkasya'da Ermenistan'ın kışkırtılmasının ve Ermenistan'ın e, operasyonel e, bir aparat olarak kullanılmasının temel sebeplerinden bir tanesini de burada aramak lazım. E, çünkü e, iki bin otuz yılı itibariyle Avrupa'nın e, dışa bağımlı, enerji anlamda dışa bağımlılığının yüzde yetmiş beş seviyelerinde olacağı öngörülüyor ki şu an zaten yüzde elli elli beş bandında bu. Bu çok ciddi bir rakam. Yani bunun ana akım, ana ana akımını da Rusya e, teşkil ediyor.
Hı hı.
E, beraberinde e, yine aynı bölgeden e, önemli enerji, e, gaz e, geçiş yollarında ve boru hatlarından e, bahsettiğimizi hatırlayalım.
Evet.
Dolayısıyla bunları bir tarafa koyalım. Şimdi meselenin, meselenin günümüz diplomasisi açısından değerlendirilmesine gelecek olursak şöyle bir şey diyebiliriz. Ben meselenin arkasında, yani farklı senaryolar konuşuluyor, farklı ihtimaller konuşuluyor ama ben biraz daha Fransa'nın daha belirgin bir aktör olarak öne çıktığını, Rusya'nın da bunu en azından şöyle söyleyelim, zorlaştırmaya, yani Ermenistan'ın bu hamlelerinin neticesini Ermenistan'ın almasını, negatif anlamda almasını ve tabiri caizse bir ders almasını bekleyen bir tutum içerisinde olduğu kanaatini taşıyorum Rusya açısından.
Evet. Hı hı.
Zira, zira Paşinyan yönetimi biliyorsunuz diğer yönetimlere, yani daha evvelki Ermenistan yönetimlerine görece daha NATO'ya ve Batı bloğuna daha e, pozitif sinyaller veren bir isim.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Rusya burada çok sert, sert bir şekilde meseleye müdahil olmak ve doğrudan doğruya Ermenistan'ın tarafında yer alarak çeşitli uluslararası anlaşmalara referans göstererek, mesela e, Uluslararası Kole-, şey, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü ki biliyorsunuz e, bölgesel bazı e, şeylerin Rusya öncülüğünde kurulmuş bir yapı.
Hı hı. Evet. Altı ülkeden oluşuyor.
Yine Ermenistan'la Rusya arasında Tabii yine Ermenistan'la Rusya arasında yapılan ikili anlaşmalar. Şimdi bunların hukuki karşılıkları anlaşma metinlerine bakıldığında şöyle bir karşılığı var. Tıpkı NATO'nun beşinci maddesinde olduğu gibi, yani e, bu e, ilgili blok ülkelerinden bir tanesine yapılacak bir saldırının e, doğrudan doğruya bloğun kendisine yapılmış olması hasebiyle Rusya'ya doğrudan müdahale etme hakkı tanıyor. Fakat Rusya burada e, aklına bazen geliyor, bazen gelmiyor.
Evet.
İşte burada mesela aklına hukuk geliyor. Uluslararası hukuk geliyor. Niye? Çünkü burada anlaşmaların temel metnine bakıldığında Ermenistan toprakları içerisinde yapılacak bir Ermenistan'a saldırıdan bahsedilirken burada mesele zaten Karabağ meselesi aslında Doğrudan Ermenistan'ın Azerbaycan toprağını işgal etmek suretiyle Azerbaycan topraklarından Azerbaycan'a açtığı bir ateş, bir savaş biçimi olarak karşımıza garip bir manzara ortaya çıkardığı için.
Evet.
Fakat mesele şu. Şimdi Rusya normal şartlarda mesela e, Libya'da bu uluslararası hukuku ve hukuki meseleyi çok fazla tanımıyor. Çok fazla umursamıyor da. Ya da Doğu Akdeniz'de çok umursamıyor. Suriye'nin kuzey bölgesinde çok umursamıyor. Ama Güney Kafkasya'da şu andaki çatışmada kendi çıkarları gereği, kendi stratejik konumlanması gereği biraz daha uluslararası hukuku, uluslararası hukuku umursar bir pozisyon takınıyor.
Evet.
Bu da doğrudan doğruya Rusya'nın kendi e, pozisyonu ve e, Ermenistan'la kurduğu Ermenistan ve Azerbaycan denkleminde gelecekte e, kendisi açısından tuttuğu yerle, e, beklentisiyle alakalı.
Peki Sayın Babacan, araya gireceğim ama siz yine tabii ki devam edin.
Burada özellikle bir husus var. Buyurun.
Ee, Türkiye'nin e, durduğu yer, konumlandığı yeri de biraz değerlendirmenizi isteyeceğiz. Çünkü Azerbaycan ısrarla Türkiye süreçte olsun diyor. Ee, Rusya'dan bir açıklama geldi.
Evet.
Türkiye'yi süreci dahil etmeyecekleri e, hususundaydı açıklama. Peki böyle olduğu takdirde Azerbaycan e, farklı bir tarafta, e, Rusya'nın açıklamaları ortada. Süreç yani çözülür mü? Yani bu şekilde süreç nereye gider?
Bu, bu, burada bir diplomasi e, işletilecek, işletilecek. Halen de an itibariyle başlatıldığı çok belli diplomasinin. E, yani diplomaside e, İsmail Bey şöyle bir durum var. E, yüzde yüzünüzü alamazsınız.
Hı hı.
Ama alabildiklerinizi, maksimum kazanımlarınızı ne kadar alabildiğinizle alakalıdır başarınız. Bu da şunu, yani bu mesele, bu somut mesele özelinde bize bizim karşımıza şu manzarayı çıkartıyor. O da şu. Bizim yani Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın en son isteyeceği şey Rusya'nın topa, oyuna çok sert bir şekilde Ermenistan lehine dahil olması.
Evet.
Yani sahada fiili olarak.
Hı hı.
Bunun ötelenmesi, bunun geciktirilmesi, hatta bunun ortadan kaldırılması durumu her türlü hangi diplomatik kanal üzerinden ve hangi karşı tarafa verilebilecek bir alan üzerinden yapılırsa yapılsın Türkiye ve Azerbaycan açısından bir kazanım. Dolayısıyla Rusya bundan vazgeçmeyecek zaten. Yani Rusya bölgeyle alakalı, bölgedeki gelecek tahayyülü, tasavvuru ve hülyalarıyla alakalı meseleye Türkiye'yi ortak etmeme konusunda geri adım atacağını zaten düşünmemek lazım. Dolayısıyla burada Rusya'nın takındığı tavır son derece normal normal buluyorum ve kararlı olacak. Yani meselenin Türkiye'nin e, dahil olmasını, Türkiye'nin de Güney Kafkasya denkleminin tam merkezine oturmasını engelleyecek bir, bir sürü e, diplomatik e, hamleleri Rusya yapmaya devam edecektir. Ve burada Azerbaycan ve Türkiye açısından takınılabilecek tavır şu. Muhtemelen reel, reel olarak da biz buraya doğru gideceğiz. Ee, peki ben Türkiye olarak doğrudan doğruya meseleye dahil olmayayım ama karşılığında Rusya olarak sen de bir ateş e, tam e, ateşin ortasına, yani e, Azerbaycan aleyhine, e, Ermenistan lehine e, sahaya inme.
İki, ateşkes meselesinde Karabağ meselesinin Türkiye ve Azerbaycan açısından var olan kırmızı çizgilerini koru. Karşılıklı böylesi bir e, terazi bir terazi kurulacaksa böylesi bir e, anlaşma zeminini Türkiye açısından da son derece makul olabileceği kanaatindeyim.
Peki Abdurrahman Bey,
Çünkü şu an
ben tabii şu önemli soruyu sormak istiyorum.
evet.
Kamuoyu da çok merak ediyor. E, tespitlerinizi de demin dinledik. Gerçekten hani e, çok önemli tespitler ama ben e, nihayetinde nihayetinde işte Rusya'nın tavrı, Türkiye'nin Azerbaycan'la birlikte hareket etmesi, Ermenistan'ın e, masayı da devirmesi, saldırılarına devam etmesi. Şimdi şu soruluyor. Ermenistan, Azerbaycan topraklarından nihayetinde çekilecek mi ya da çıkarılacak mı? Çünkü İlham Aliyev'in çok net ifadeleri var bu anlamda. Ermenistan, Azerbaycan topraklarından çıkacak mı ya da çıkarılacak mı?
Evet. Ee, yani şöyle söyleyeyim, bu e, iki tarafın ortak, e, yani Türkiye ve Azerbaycan cephesi açısından söylüyorum, ortak kararlılığıyla alakalı. Türkiye bu konuda kararlılığını Doğu Akdeniz'de de, Suriye'nin kuzeyinde de çeşitli konularda Rusya'ya karşı test etmiş ve karşılığını almış durumda. Yani bunun reel, somut bir testi var karşımızda.
Hı hı.
Böyle e, afaki ve uçuk bir şeyden bahsetmemek lazım. E, dış politika dediğimiz mesele, e, küresel meseleler. Çünkü son, nihayet halinde realist zeminde durma, durulması gereken.
Evet.
Bizim beklentilerimiz olabilir. Türkiye'nin beklentisi olabilir, Azerbaycan'ın çok, çok haklı beklentileri olabilir, çok haklı talepleri olabilir.
Evet.
Ama beraberinde de e, somut testler reel zeminde durmalı. E, Türkiye e, Doğu Akdeniz'de, Libya'da ve Suriye'de, Suriye'nin kuzeyinde bu testleri başarıyla geçti. Yani Rusya karşısında çok net, hatta A B D karşısında da çok net kararlılığını sahadaki kararlılıkla bütünleştirerek gösterdi. Şimdi aynı tavır şu an belli ki İlham Aliyev üzerinden Azerbaycan politikasında da var. Dolayısıyla Rusya bunu görecektir. Rusya'nın e, şu şöyle de bir e, e, irrasyonel tavır e, içerisinde olmayan bir devlet aklının olduğunu hatırlamak lazım. Yani bir yandan e, Ermenistan'ı arka bahçesi olarak gören bir Kafkasya politikası geleneksel olarak daha yüzyıllardan beri var bu bölgeye ilişkin. Ama bir yandan da an itibariyle kurulan Türkiye, e, Azerbaycan, Rusya arasındaki bir nevi yeni bir Avrasya İttifakı diye adlandırılabilecek. Yani bir yandan A B D'yi, NATO'yu meseleye müdahil ettirmemek üzere Türkiye'ni, Türkiye'yi önemseyen, Türkiye'yi bu konuda dışlamayacak, Türkiye'yi bu konuda küstürmeyecek, Türkiye'ye bu konuda e, sırt çevirmeyecek bir pozisyon takınılabileceğini Rusya'nın reel ve rasyonel politikası açısından biz bunları gördük. Yani bakın en sert olunan nokta neydi? Libya'ydı. Doğrudan doğruya asker gönderdi. Wagner'ler üzerinden, farklı şeyler üzerinden, farklı kanalları, bazı vekil güçleri, bölgedeki vekil güçleri Türkiye'ye karşı tırnak içerisinde örtük bir şekilde savaştırdı. E keza aynı şeyi biz İdlib'de, İdlib'de yaşadık. En son e, otuz dört askerimizin şehit edilmesi meselesinde de Rusya ile doğrudan doğruya aslında bir e, tansiyon e, yükseldi. Fakat Rusya bu konuları e, hiçbir zaman e, bir e, inatlaşma ya da e, geri adım atmaksızın tavizsiz bir sert politikaya dönüştürmedi.
Evet.
Dolayısıyla burada önemli olan Azerbaycan'ın takınacağı tavır ve kısa zaman içerisinde, ne kadar kısa zaman içerisinde olursa, çünkü Rusya'nın şu an belli ki doğrudan doğruya sahaya girme niyeti yok. Sahaya girmeme durumu, her sahaya girmeme anı ve zamanı Azerbaycan açısından Karabağ'ın tamamen işgalden temizlenmesi açısından bir fırsat.
Peki.
Rusya aslında şu an buna şu an buna örtük bir şekilde e, müsaade, müsaade ediyor.
Bunu toparlamanızı isteyeceğim bu konuyu. Çünkü Doğu Akdeniz'i de konuşacağız. Buyurun.
Tabii. Yani şunu söyleyeyim, Rusya şu an buna e, çok farklı şekilde girebilirdi topa. Bakın onu söyleyeyim. Yani doğrudan doğruya kardeşim buralar benim topraklarım, e, yani Ermenistan falan hikaye, burası benim alanım, sen de burada at koşturamazsın diye hem Türkiye'ye hem Ermenistan'a, şey Azerbaycan'a çok farklı bir askeri cevapta düşünebilirdi. Ki doğrudan doğruya karşısında Türkiye olmadığı için Azerbaycan'ı görece daha e, rahat bir e, rakip olarak görüp bunu yapabilirdi. Bakın bunu yapmıyor. Hala bunu yapmıyor. Hala ateşkes diyor.
Evet.
Hala bir takım şeylere referans veriyor ama o, o referansın içerisinde bile hala şu e, tonu Rusya koruyor. Diyor ki burası Azerbaycan toprakları ya veya şöyle demiyor. Burası Ermenistan toprakları demiyor. Burası e, benim topa girmem için, benim oyuna dahil olmam için e, gerekli hukuki zeminim yok. Çünkü Ermenistan topraklarında bir çatışma değil burası.
Evet.
E, diplomasi tonunu sürdürüyor. Dolayısıyla e, eğer bu sahadaki kararlılık devam ederse, ki bence devam etmeli, bunda tavizsiz durmalı Azerbaycan muhakkak. O zaman biz e, bunu bir e, temenni ve beklenti olarak söylemiyorum. Reel bir zemini olduğu için söylüyorum. E, Karabağ'ın e, işgalden e, tamamen arındırılmasından e, bahsedebiliriz.
Peki. Ee, bu son cümleniz önemliydi. Zamanı iyi değerlendirme adına, yoksa bu konu daha da etraflıca değerlendirilmeli aslında ama Doğu Akdeniz de önemli bir gündem Türkiye'de.
Evet.
Ee, şimdi Oruç Reis için yeni NAVTEX ilan edildi yirmi iki Ekim'e kadar. Türkiye-Yunanistan ilişkileri zaten hani kopma noktasında demeyeyim, zaten kopmuş gibi duruyor. Çünkü Doğu Akdeniz e, Yunanistan tarafından neredeyse hani Avrupa'nın e, en önemli talimatlarından birini alıyor Doğu Akdeniz'e ilgili Yunanistan Avrupa Birliği'nden. Şimdi bu yeni NAVTEX süreci nereye götürür Sayın Babacan?
Ee, <clears throat> ya yeni NAVTEX süreci e, birbirlerini, tarafların birbirlerini e, test etmelerinin bir başka uzantısı. Yani yeni bir denklem doğrusu söz konusu değil içer, e, içeride Akdeniz bağlamında söylüyorum. Çünkü zaten var olan e, bütün e, ilgili taraflar, yani Türkiye ve Yunanistan ve Yunanistan'ı arkalayan blok, ki bu Yunanistan'ı arkalayan bloğun e, yanına Farklı şeylerle, farklı çapraz açıklamalarla da olsa pekala Amerika Birleşik Devletleri'nin de dün Dışişleri Sözcüsü'nün yaptığı açıklamayla pekala dahil olduğunu reel bir şekilde söyleyebiliriz. Yani biliyorsunuz NAVTEX ilanının, Oruç Reis'in faaliyetlerinin e, kabul edilemez olduğu e, yönünde e, ve e, bunun da zemininin, e, bunun da dayanağının, argümanının Yunanistan'ın ta- hak talep ettiği e, deniz sınırları içerisinde böylesi bir Navtex'in kabul edilemez olduğu gibi bir e, açıklamada bulundu e, Amerika Birleşik Devletleri. Fakat aynı Amerika Birleşik Devletleri e, daha henüz iki hafta evvel Sevilla haritasının e, hukuki bir mesnedinin ve geçerliliğinin olmadığını söyleyen bir e, açıklamada da bulunmuştu. Dolayısıyla burada yeni bir e, durumdan ziyade bize bu, bizi bundan sonra neler bekliyor? Buna e, biraz odaklanalım. Bizi bundan sonra Türkiye açısından herhangi bir değişiklik yok ama Yunanistan açısından daha zor, daha patika, daha engebeli bir patika olduğu kanaatindeyim ben. Çünkü Yunanistan e, sürecin başında hatırlayalım, yani e, Haziran e, dönemini işte üç ay evvele bir gidelim. E, Hatta Mayıs, Haziran'a gidelim, dört ay evvele gidelim. Yunanistan'ın o ilk çıkışlarını e, daha ziyade Fransa öncülüyordu ve Fransa bir Avrupa meselesi haline, bir NATO meselesi haline olayı getirme konusunda özel bir siyasi ajandadan yürüyordu. Fakat bunların hiçbir tanesi gerçekleşmedi. Yani ne NATO ile alakalı, zaten Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Rusya ve Çin vetosuyla ilgili böyle bir problemi yaşadıktan sonra ondan vazgeçmişti. Sonra NATO ile alakalı Amerika'yı e, yeteri kadar ikna edemedi ve burada herhangi bir adım atamadı, yol kat edemedi. Keza Almanya'yı. Nihayetinde Avrupa Birliği ile alakalı da en son işte e, Eylül ayında yapılan liderler zirvesinde, Eylül'ün sonunda geçti, iki hafta evvel yapılan liderler zirvesinde herhangi bir e, somut ve e, net e, sonuç alıcı bir e, karar aldıramadı. Dolayısıyla Yunanistan açısından bundan sonra iş daha zor. Yunanistan'ın çünkü atacağı barut, e, e, atacağı şeyler bitti. Yani bütün her şeyi denedi. Askeri karşılıksa e, bunun askeri şeyini yaptı. Fakat e, Türkiye'nin geri adım atmadığı görüldü. E, diplomasi ise diplomasiyi Fransa ile beraber her taraftan işletmeye çalıştı. Ama Avrupa'dan yeterli desteği, yeterli desteği ve NATO'dan yeterli desteği göremedi. Dolayısıyla bundan sonrası açısından Yunanistan'ın yapacağı e, hamle e, ortaklarıyla birlikte, e, yani e, daha büyük ortaklarıyla, Fransa'yı da aşacak artık. Çünkü Fransa'nın bu işi götüremediği, kotaramadığı çok belli oldu.
Evet.
E, daha büyük ortaklarıyla beraber, ki Amerika Birleşik Devletleri'nin dünkü açıklamasını biraz böyle okumak gerektiği kanaatindeyim ben. E, daha büyük ortaklarıyla birlikte Türkiye'ye yeni bir çevreleme e, yolu ve e, şeyi deneyecek. Ama Türkiye'nin burada e, görece avantajlı konumunu not etmek lazım. Çünkü Türkiye zaten bölgede. Yani Libya ile yaptığı anlaşmadan sonraki en nihayetinde Birleşmiş Milletler tarafından bu anlaşmanın tescil edilmesiyle beraber Türkiye'nin artık bölgede olmasıyla ilgili herhangi bir ne hukuki ne siyasi, herhangi bir ne de askeri herhangi bir problem kalmadı.
Peki.
Dolayısıyla NAVTEX ilanını e, uzatabilir, yirmi iki Ekim'e uzatabilir, yirmi iki Kasım'a uzatabilir.
Hı hı.
Bunlarla alakalı Türkiye şu an oldukça e, e, tahkim ettiği alanı genişletmiş durumda.
Peki. Sayın Babacan, son olarak şunu da sormak istiyorum. Değerlendirmenizi merak ediyoruz doğrusu. E, Türkiye'nin yapmış olduğu bir çağrı vardı. Doğu Akdeniz Konferansı çağrısı. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, önceki akşam hatta Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Michel'le bir görüşme yaptı. Bu çağrıyı yineledi. E, bu çağrıya cevap verilir mi? Bir konferans e, kurulur mu? Toplanır mı?
Ya ben kurulabileceği kanaatindeyim. Özellikle e, rasyonel bir pozisyon tutmaya çalışan Merkel ve Almanya e, öncülüğünde bu işin kotarılabileceği kanaatindeyim. Tıpkı Libya'da e, Berlin Konferansı düzenlenen, Libya için Berlin Konferansı düzenlendiği gibi. E, ya ama e, hani sonuç çıkar mı diyorsanız e, o ayrı bir şey.
Evet.
E, e, çok fazla çok çok fazla e, ümit var değilim. E, çünkü nihayetinde bu işin öncü taraflarıyla alakalı büyük soru işaretleri var.
Peki.
En son Michel de dahil olmak üzere, işte Sayın Cumhurbaşkanı haklı olarak diplomatik hamleleri yapıyor ama Michel de dahil olmak üzere bu işin aktörlerinin e, net sonuç alacağı ve uluslararası hukuka dayalı ve temel e, jeopolitik gerçeklere dayalı bir hakkaniyet politikası izlemeyecekleri için burada e, ben çok kısa vadede bir net sonuç alacak, alınacak kanaatinde değilim.
Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Abdurrahman Babacan Rehber T V yayınımızdaydı. Sayın Babacan, yayınımıza katkı sundunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim İsmail Bey. Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.